Merhaba arkadaşlar, Pes Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Uzun süredir bana çıkmayan bazı oyuncular var arkadaşlar. PES 2021'e geçtiğimizden beri isteyip de düşüremediğim oyuncular var. Hatta geçtiğimiz günlerde hafta sonu 250'yi geçkin altın topum vardı. 100 tanesini peş peşe kullandım. Top açılımı yaptım. Ya bir tane bile siyah top vermedi. İstediğimi bıraktım. 100 tane bir siyah top ver. Bir tane siyah top bile vermedi. Ben de artık istediğim oyuncuları yavaştan kadroma katacağım. Bizzat kendim artık alacağım arkadaşlar. Top açılımında düşmüyorsa kendim artık takasla kadroya katacağım istediğim oyuncuları. Fakat ona geçmeden önce Juventus'un ikonlarının perşembe geleceğini Konami duyurdu arkadaşlar. Perşembe günü Juventus takımının ikon futbolcuları gelecek. Hemen onlara bakalım. Daha sonra oyuna geçelim istiyorum. Juventus takımında 4 tane ikon futbolcu var. Del Piero, Nedved, Pirlo, Ronaldo. Ronaldo'yu mağazada parayla satıyorlar arkadaşlar. Onun geleceğini ben düşünmüyorum. Çünkü parayla sattıkları oyuncuları hiç şu zamana kadar getirmediler. MyClub parasıyla vermediler. 3 tane geriye ikon futbolcu kalıyor. Del Piero, Pirlo, Nedved. Hemen onların bir seviyelerine ve özelliklerine bakalım. Hani bu üçü birden mi gelir? Artık bir kere Juventus ikonları geldiğinde 2 tane getirmişlerdi. Pirlo'yu oraya koymamışlardı. Ama belki bu sefer Pirlo'nun 2021 kartını getirebilirler. Hiç 2021 kartı gelmedi bu sene. Ben o zaman belki top açılımını izleyen arkadaşlarım varsa bedava top açma hakkından, o Juventus'tan bedava top açma hakkı vardı. Del Piero'yu düşürmüştüm. Ara ara kullanıyorum ofansif orta saha pozisyonunda ama. Çünkü oyun tarzı geçen seneki Del Piero ile bu seneki Del Piero'nun oyun tarzları farklı. Geçen sene elinde Del Piero'ya sahip olan arkadaşlarım çok şanslı. Çünkü o fırsatçı golcü oyun tarzına sahipti. Savunma arkasına koşuları sık sık yapan bir oyun tarzına sahip. Bu seneki Del Piero ise oyun kurucu. Yani topu almak istiyor. Topun olduğu bölgeye yaklaşmak istiyor. Hani ben istiyorum ki savunma arkasına kaç, o geliyor topu almaya. Yani o yüzden hani Rummenigge gibi fırsatçı golcü oyun tarzına sahip değil bu seneki ikon Del Piero ya da geçen seneki Del Piero gibi değil arkadaşlar. Ama ofansif orta sahada ben keyifle kullanıyorum. Özellikle de falso şutları çok iyi. Hani sol taraftan sağ ayağla kesme şut kestiğiniz zaman o falsoları muazzam, çok keyifli şutlar çekilebiliyor. Güzel goller atılabiliyor. Özellikleri iyi Del Piero'nun. Hani topla olan ilişkileri çok iyi. Hız anlamında 88-90 hızlanmaya sahip. Ama Juventus takımında oynatırsak genel seviyesi 99'a kadar çıkmakta. Ayağında top olduğu zaman çok iyi paslar verebiliyor, şutlar çekebiliyor. Duran topta kullanabilen bir oyuncu. Falsosu 97, çok yüksek seviyelerde. Hızı da 90-92 hızlanmaya kadar çıkabilmekte. Oyun kurucu, oyun tarzına sahip. O yüzden ben ofansif orta sahada kullanıyorum kendisini.
Daha sonra Pirlo arkadaşlar. Pirlo 95'e kadar çıkmakta. Juventus takımında ise 97'ye kadar çıkıyor. Tabi mağazada Pirlo'nun Pes 2020 kartı satılıyor. Ha, belki oradan Pirlo'ya arkadaşlarım daha da oyuncuya hakimlerdir. Pirlo'nun özelliklerine baktığımız zaman topla olan ilişkisi çok iyi. Pirlo defansif orta saha olmasına rağmen defansif özellikleri çok zayıf. Hani o anlamda sıkıntılı. Hani top kazanması. Hani hemen göstereyim arkadaşlar onu. Top kazanma, agresiflik 70 küsürlerde. Yani 80'i bile görmüyor. Defansif farkındalığı 80 ama pasları çok iyi. Yerden havadan harika paslar atabilmekte. Falsosu var, duran topları var. O anlamda çok iyi. Hız anlamında zayıf. Hani yanına muhakkak güçlü, fizikli, defansif yönü güçlü oyuncular koymak ya da en az en kötü bir tane oyuncu koymak lazım Pirlo'nun. Böyle pasör bir oyuncu istiyorsanız ayağında topu yakışsın. Ben onunla uzun yerden kısa pas, uzun pas atayım. Yani o tarz bir oyuncu istiyorsanız tabii ki Pirlo o konuda çok yetenekli bir oyuncu. Oyun tarzı orkestra şefi. Defansif orta saha olmasına rağmen dediğim gibi defansif özellikleri zayıf olan bir oyuncudur. Nedved, bakmayın sol kanat olduğunu arkadaşlar. Nedved olanlar çok iyi bilirler. Efsane kart olsun, ikon kart olsun ya da özelliklerini inceleyen arkadaşlarım görmüşlerdir. Nedved sahanın birçok yerinde oynayabiliyor. Hani göbekte, ofansif orta sahada, gizli forvette birçok yerde Nedved'i kullanabilirsiniz. Yani her özelliği neredeyse olan bir oyuncu. Harika ikonlardan bir tanesidir. 95'e kadar çıkıyor. Juventus'ta 97'ye kadar çıkmakta. Baktığımız zaman sol kanat 97, göbek 95, ofansif orta saha 97, sağ kanat 93, sol açık ve gizli forvette 92-94. Orada pozisyon takviyesi uygulanarak daha da yükseltilebilir arkadaşlar. Gördüğümüz üzere sahanın birçok yerinde yüksek özellikle oynayabiliyor seviyelerde. Fakat özellikleri daha da önemli. Baktığımız zaman birçok özelliğe sahip olduğunu görmekteyiz. Ofansif farkındalık, bitiricilik, şut gücü, zayıf ayak yeteneği, zaten ceza sahası şutları çok etkili olan bir oyuncu. Topla olan ilişkileri, pasları, duran top, falsosu da 89, agresiflik 90, hız hızlanma anlamlarında da gayet iyi değerlere sahip. Dayanıklılık 99. Yani bu adam yorulmaz. Sahada yorulmaz. 90 dakikayı değil, 2 maç üst üste çıkarır hatta neredeyse. Ve tam orta saha özelliğine sahip. Yani güzel bir orta saha oyuncusu. Sol kanat olarak düşünmemek lazım. Orta alanda her yerde kullanılabilecek oyunculardan bir tanesi. Bu 3 ikonun gelmesi bekleniyor arkadaşlar. Üçünü birden getirirse umarım en az myclub parasıyla istediğinizi düşürürsünüz arkadaşlar ya da istediklerimizi. Şimdi oyuna geçelim arkadaşlar ve ben istediğim oyunculardan bir tanesini kadroya katmak istiyorum artık.
Oyuna geçtim arkadaşlar ve şimdi takas ile istediğim oyuncuyu kadroma katacağım. Aslında istediğim birçok isim var. Onlardan bir tanesi Haaland. Dortmund'un genç yeteneği Haaland. Artık istiyorum ki benim takımımda da Haaland olsun. Onunla da maçlara çıkayım. Artık 2021 yılına geçtik. Ocak ayındayız. Ocak ayını da artık ortaladık ve hala Haaland bana gelmedi. Tabi gelmeyen bazı oyuncularım var. Ama en çok istediklerimden bir tanesi Haaland'tı. Şimdi Haaland'ı kadroyu nasıl katabiliriz? Top açılımıyla gelmiyor. Müzayededen yetenek avcıları alarak düşürme şansımız var. Fakat benim elimde siyah toplar vardı takas edebileceğim. Geçen seneden kalan bazı siyah topları ben silmemiştim arkadaşlar. Hani onları takasta kullanmayı düşünüyorum. Normal siyah toplarım olsaydı elimde üçer tane hani var ama kullanıyorum onları. Normalde onlarla takas yapardım. Çünkü taşınmış kartlar daha fazla GP veriyor. Ben şimdilik 3 tane eski kartlarımdan takasla Haaland'ı alacağım arkadaşlar. Takasa tıklıyorum. Şimdi buradan Jimenez'i seçiyorum. Devam et diyeceğiz ve buradan Haaland'ı bulacağız ve kadromuza katacağız. Vatandaşlık bölgeden de hemen bulabiliriz aslında. Kendisi Norveçliydi. Şöyle Norveç'e doğru gidelim. Oradan Haaland'ı bulup kadromuza katalım. Yeni transfer oyuncumuz olacak. Şöyle aşağıya doğru iniyorum ve Norveç'i bulduk. Bitti dedik. Ara diyoruz ve Haaland gelecek. Tek gelecek siyah top o. Haaland'ı seçiyorum. Artık kadroya katacağız Haaland'ı. Top açılımıyla göremedik. Hani keşke görseydim ama nasip olmadı oradan. Artık böyle kadroya katacağım. Anlaş diyeceğiz. Devam et dedik. Haaland'ı kadroya kattık arkadaşlar. Artık Haaland'ım var. Darısı isteyen tüm arkadaşlarıma ileri diyorum. Fullleyelim ve kadromuza katalım Haaland'ı. Ve bu arada ben yeni bir menajer daha deniyorum arkadaşlar. Onunla da ilgili bilgi vermek istiyorum menajeri gösterip. Takımıma geleyim. Oyuncular diyeyim. En son kadroma katılan oyuncuları bir fullleyelim. Aubameyang'ı bir fullleyelim arkadaşlar. Antrenman diyelim. Aubameyang galiba 88.000 civarı bir şey istiyordu herhalde yanlış hatırlamıyorsam. 42 binliklerden de basabiliriz. 100 binlikler de bayağı var. Şöyle iki tane 42 binlik, bir tane de şuradan 12 binlik bassak 96 bin fazla bile gelecek. Hani genelde 100 binlikleri tutuyorum. Biriktirmeye çalışıyorduk ama Greenwood'da mecbur şimdi kullanacağız. Greenwood 300 bine yakın istiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Hani 298 binlerde olabilir. Hani ayrıyeten onu da kontrol edebilirim ama 300 bine yakın istiyordu. İlerle diyelim. PESUP 21 uygulaması var arkadaşlar. Hani PES oynayanların çoğu belki telefonuna indirmiştir, kurmuştur. O uygulamadan ne kadar antrenör istediğine bakabiliyoruz. İleri diyelim. Greenwood'u da fullledik. McTominay de 100 binin az bir şey üstündeydi diye hatırlıyorum. Hani şuradan 100 binliklerime biriktirmek, hani hayalim şöyle bir şey, olabildiğince fazla 100 binlik görmek. Hani onları şimdilik kullanmayayım. Yani 42 bin, şuradan da artık 12 binliklerden basalım. Hatta 3500'lükler de varmış. Birazcık 3500'lükleri de azaltalım. Listeden kaybolsun kendileri. Şöyle 10 tane de 3500'lük seçtik. İlerle diyelim.
Hızlı bir şekilde ileri diyorum. McTominay'i de fullledik. Haaland ne kadar istiyordu bir ona bakayım arkadaşlar. Çünkü o ezberimde yok benim de. Haaland'a da bakalım. Haaland 208 bine yakın istiyor. 207 bin küsür. Şimdi Haaland'ı seçeceğim. Antrenman diyeceğim. 208 bin. Hemen şuradan 100 binlikleri verelim. Şuradan da bir 12 binlik hemen bas, 3500'lüklerden basalım artık. İlerle diyelim. Kadromuza Haaland'ı kattık ve fullledik. Özelliklerini göstermek istiyorum arkadaşlar. Ya form durumu, aşinalık ne kadar düşük geldi. %15'ti galiba yanlış görmediysem. Çok düşük geldi. Maçlar oynatarak evet %15 aşinalığı var. Tabi bunlar menajere göre de değişebilmekte arkadaşlar. Şimdi menajerlerin uyumuna göre, özelliklerine göre yani bazen yüksek olur bazen düşük olur. Maç oynatarak bunları yükseltmemiz gerekiyor. Menajere de aşinalık kazanacak. Ofansif farkındalığı 95. Top sürme 85. Pasları hemen geçiyorum. Görmeyeyim oraları. Bitiricilik 97. Baktığımız zaman hız 98, hızlanma 91, şut gücü 99. Çok iyi özelliklere sahip. Sıçraması, fiziksel teması var. Yani şöyle iniyorum. Dayanıklılık 84. Hani gönül isterdi daha yüksek olsun. Agresiflik 84. Fiziksel durumu 5. Yani bunun daha yüksek olmasını isterdim ama tabii ki 5 şu an. İlerleyen zamanlarda işte belki yıllarda daha da yükselecektir. Genç oyuncu kendisi. Fırsatçı golcü oyun tarzına sahip olmasını da beğeniyorum forvet oyuncusu olarak. Savunma arkasına koşu yapmaları çok seven bir oyuncudur. Greenwood var, Aubameyang var. Bunları da yeni düşürmüştük arkadaşlar. Ya aşinalıkları tabii düşük yükselteceğiz oynaya oynaya. Greenwood da çok iyi özelliklere sahip. Birçok özelliği 90 üzerinde. Bitiricilik 96. Bayağı şişirdiler Greenwood'u. Yani genç oyuncu. Zamanla daha da iyi olacak kendi kariyerinde. Bu hafta da çok iyi maç çıkardı Liverpool'a karşı. Gol de kaydetti. Umarız ilerleyen yıllarda daha da iyi olur. Şut gücü de 99. Ya çok güzel bir kart yapmışlar Greenwood'a. Onun da fiziksel durumu 5 ama bu perşembe günü kondisyonu yüksek girecektir. Greenwood'u düşüren arkadaşlar bu perşembeden itibaren özellikle çok rahat kullanabilirler. Kondisyonun yüksek gelmesi gerekiyor. İyi maç çıkarmıştı. Hemen şu gezici kanat özelliğine sahip oyun tarzına ve özelliklerine bakalım. Süper yedek özelliği var. Haaland'da da bu özellik var. Oyuna sonradan girdiklerinde daha da etkili olabilmekte. Aubameyang'a da hemen şöyle bir bakalım. Benim çok istediğim oyunculardan bir tanesiydi. Çünkü Mbappe formsuz olduğu zaman ya böyle biraz hızlı, yetenekli, savunma arkasına koşu yapabilecek, ayağında top tutabilecek oyuncu da istiyorum. En azından elimde Aubameyang gibi bir koz olacak. Ofansif farkındalığı 99. Çok iyi. Hız 99. Hızlanma 98. Yani şöyle ekranı sabitleyip <laughs> dakikalarca bakmak istiyorum. Çok iyi özelliklere sahip. Fiziksel durumu 6. Kondisyonu yüksek geldiğinde özellikle çok etkili olacak. Şöyle aşağılara doğru da inelim. Oyun tarzı fırsatçı golcü ve birçok beceriye sahip. Hemen kadromuza katalım arkadaşlar.
Ben şu an arkadaşlar yeni bir menajer aldım. Onu deniyorum. Hani henüz daha online maça çıkmadım. Aşinalığını yükseltiyordum etkinlik maçlarında. İki ofansif orta sahalı açıklı menajer arıyorsanız, hani bu tarzda bir menajer arıyorsanız bu menajeri önerebilirim arkadaşlar. Adı bu. Hani değişik bir adı var. Şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Hani savunma hattı 7. Hani defans çizgisi olarak 7. Hani biraz önde gibi. Fakat takım birbirine çok yakın oynuyor. Ofansif orta sahalar, işte ilerideki oyuncular tamam hani ileride ama ofans orta saha ve savunma hattı birbirine yakın oynamakta. Büyük bir kopukluk yok. Yani takım halinde böyle ileri gitsin geri gelsin istiyorsanız ve ortadan hücum yapmakta, ortadan savunma yapmakta, topu kaptığında kontratak menajeri olduğu için de paslarla, kısa paslarla da hızlı bir şekilde hücuma da çıkabiliyorsunuz. Ve top rakibe geçtiğinde savunma ortaya toplanıyor. Ofansif orta sahalar da geriye gelmekte, çok ileride değil. Daha kompakt, birbirine yakın bir şekilde oynuyorlar. Hani iki ofansif orta sahalı oynamayı seviyorsanız ama hani savunması da şöyle iyi olsun, oyuncular birbirine yakın olsun, çok fazla kopukluk olmasın arada diyorsanız bu menajeri alıp deneyebilirsiniz arkadaşlar. Hani ben deniyorum. İleride hani online maça çıkıp bir de online maçta test etmek istiyorum. Yaparsak da belki bu hafta videosunu çekip sizlerle paylaşmak isterim arkadaşlar. Bu arada tabii ki ana kadromu açayım. Hani en yüksek takım gücüne ulaştığım kadroyu. Online maçlara bununla çıkmıyorum ben ama hani en yüksek güçteki kadro diye oraya yapmıştım ben. Burada tabii şimdi ekleyebileceğimiz oyuncu 97'lik Sancho'nun yerine yeni katılan Greenwood'u tabii katabiliriz. Şöyle kattığımız zaman takım gücü aynı. Çünkü seviyeleri de aynı. Hani şu an 97'lik Greenwood'u buraya katabiliriz. Burada 97'nin altında oyuncu yok. Evet bakıyorum. Hani tabii savunma hattında var ama yedeklerde, hücum hattında yok. Hani olur da 97 ve üzeri gelirse bu kadromuza katabiliriz. Şu an yedeklerde de en yüksek seviyeli oyuncular bunlar. Tabii hani ikonların kendi takımını seçersek daha da yüksek olabilir. Juventus ya da işte Arsenal'de Bergkamp da var arkadaşlar. Şu an en yüksek takım gücünü buraya kadar ulaşabildik. Greenwood'u şimdilik buraya ekleyelim. Tabii ben bu kadroyla online maça çıkmıyorum arkadaşlar. Haftalık kondisyonlara göre değiştiriyorum. Çünkü burada bazı oyuncuların kondisyonu düşük gelebiliyor. Hemen göstereyim mesela. Şimdi yedeklerde Mbappe var. Yani bu hafta Mbappe ile oynayamıyoruz. Yani çok üzüldüğüm noktalardan bir tanesi, Mbappe'yi böyle E görmek istemiyorum. İyi ki yani geçtiğimiz bu günlerde Mbappe şov yaptı. 2 tane de gol attı arkadaşlar. Kondisyonu yüksek gelecektir. Perşembeden itibaren Mbappe'yi severek kullanmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar genel olarak tüm her şeyi sizlerle aktarmaya çalıştım. Yeni transferimizi yaptık. Haaland'da en yakın zamanda maça çıkıp online maçlarda da test etmek istiyorum. Umarım sizler de istediğiniz oyuncuları yani istediğiniz şekillerde en hızlı yöntemlerle kadronuza katarsınız arkadaşlar. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.